Selamlar herkese, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda elimde çok minik gözüken bir hoparlör var. Bu hoparlör Xiaomi'nin bir hoparlörü ve bize veren de Teknoway. Aşağıda linkler kısmında siz de ürüne ulaşabilirsiniz. Şöyle bir yakından baktığımızda zaten kutuya baksana, yani şöyle avuç içimde tuttuğumda kutu bile oldukça küçük. Mi Pocket Speaker 2'yi bugün hep beraber kutudan çıkaracağız. Sonra da müzik dinleyip biraz deneyimleyeceğiz. Şimdi lafı çok uzatmak istemiyorum. Şöyle bir kutuyu açalım önce, bakalım içinden ne çıkacak. Oldukça portatif bir ürün gibi gözüküyor bu arada. Biraz bilgilerine vesaire baktım. Bu kadar küçük olmasına rağmen 1200 mAh'lik bataryasıyla 7 saat boyunca kesintisiz müzik dinleyebiliyormuşsunuz. Şimdi şöyle bir çıkaracağız kutusundan. Bah. Yalnız şu an cidden, yani şu kadarlık bir üründen nasıl bir ses performansı bekliyoruz? Tabii birazdan hep beraber bakacağız. Ama öncesinde kutunun içinden başka bir şey çıkıyor mu? Bir adet kullanım kılavuzumuz çıkıyor. Şu şekilde ne yapacağımız detaylı bir biçimde anlatılmış. Şimdi şunları bir kenara bıraktım. Şimdi şöyle öncelikle bir baktığımda gerçekten dokunduğumda hissiyat premium bir his diyebilirim. Bu arada fiyattan bahsedecek olursak 125 lira gibi bir fiyatı var. Şuradaki lastiğinin yalnız neden oynadığını çözemedim. Yani bunu bu şekilde çıkarıp takabiliyoruz. Şöyle bir geri takalım. Şimdi detaylarından bahsedecek olursam şurada bir adet ışık görüyoruz. Bu muhtemelen çalıştığında, şarjı bittiğinde vesaire bizlere uyarı verecek. Aynı zamanda kaydırmaz bir tabana sahip. Yani şöyle yaptığımda çok kolaylıkla hareket etmiyor şu yapıdan ötürü. Şu hoparlörün baş kısmı dönebiliyor. Bu dönen başlık sayesinde de sesi arttırıp kısabildiğinizi tahmin ediyorum. Şimdi hoparlörümüzün şarj girişine bir bakmak istiyorum. Micro USB. Tabii yani Type-C olmasını beklerdik ama 120 liralık bir üründe de micro USB olması çok da şaşırtmadı. Yani şu anda açmaya çalışacağım ürünü bir. Basılı tutuyorum. 2 saniye boyunca basılı tutmanız gerekiyor. Şu anda şarjı yok muhtemelen. O yüzden biz bir hemen şarj edelim, sonra devam edelim. Şimdi şöyle içinden şarj aleti çıkmadı. O yüzden ofistekilerden birini kullanıyoruz. Şöyle şarj aletini taktığımda ışığın yanacağını tahmin ediyorum. Hemen size gösteriyorum. Aynen, kırmızı yanıyor. Şu anda hoparlörümüz şarj olmaya başladı. O sırada ben sizlere biraz daha özelliklerden bahsetmek istiyorum. Şu üst kısma bak, yaklaş. Buraya basabiliyoruz. Buraya uzunca bastığımızda hoparlörümüzü açıp kapatabiliyoruz. Şu anda geldi zaten kendisi. Sonrasında bir kez bastığımızda müziği durdurup oynatabiliyoruz. İki kere bastığımızda da Bluetooth eşleşme modumuz aktif hale geliyor. Bu arada Bluetooth demişken Bluetooth 4.1 bağlantısıyla telefonumuzla bağlayabiliyoruz. Açık alanda da 10 metreye kadar bir bağlantı alanı sunuyor. Şimdi bir Bakalım Bluetooth cihazlarımız arasında gözükecek mi? Şimdi Bluetooth'umuzu açtığımızda ve buraya da iki kere tıkladığımız için hemen burada gözüktü. Bağlanma isteği yolluyorum.
Connected successfully.
Hemen bağlandı. Ardından şimdi müzik açacağım. Ama müzik açmadan önce şundan bahsetmek istiyorum. Sadece bir hoparlör değil. Yani sadece müzik dinlemiyorsun. Şimdi elimizdeki hoparlör sadece müzik dinlemeye yaramıyor. İçinde bulunan dahili mikrofon sayesinde telefon görüşmeleri de yapabiliyorsunuz. Tabii birazdan bunu test edip sizlere göstereceğim. Şimdi telifsiz bir müzik açacağım ve yüksek sesle dinleyeceğim. Ardından kısık sesle dinleyeceğim. Bakalım nasıl bir performans elde edeceğiz. Şimdi gel Esabil şuradan. Şimdi şunu bir açalım bakalım. Telefonumuzun sesini sonuna kadar açalım. Bak şimdi bu şekilde sesi kısıyorum. Tamam mı? Oldukça pratik yani. Şöyle sesi kıstım. Şimdi açıyorum sonuna kadar sesi. Bu kadar. Yani. Şimdi üstüne bir kere basıp müziği durdurdum. Biraz bahsetmek istiyorum. Çok yüksek bir ses alamadık açıkçası. Hatta Furkan burada. Furkan dedi ki yani nasıl yani bu kadar mı dedi. Ama bu kadar çünkü zaten 1200 miliamperlik bataryaya sahip ve 5 watt gücünde bir minik hoparlörden bahsediyoruz. Bu nerede kullanırsanız çok avantajlı olabilir. İşte evin içinde arkadaşlarınızla takılıyorsunuzdur. Kapalı bir alandaysanız kullanım açısından evet oldukça avantajlı ama açık bir alandaysanız çok da kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Yani özellikle ben yazın deniz kenarına Bluetooth hoparlör götürüp dinlemeye bayılıyorum. Ama yani bu dalga sesleriyle birlikte nasıl bir performans elde ederim çok emin olamadım.
You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of.
Şimdi biraz işlevlerinden bahsedeceğim tekrar. Şöyle tekrar bir basıyorum. Şöyle uzun bastığımda da en başta söylediğim gibi hoparlörümüz kapanıyor. Şimdi bir telefon görüşmesi yapacağız. Bakalım mikrofon konusunda nasıl bir performans elde edeceğiz. Şimdi hep beraber mikrofon konusunda nasıl bir performans elde edeceğimizi görmek için bir telefon görüşmesi gerçekleştirelim.
Selamlar, şu anda sesimi Mi Pocket Speaker 2'den duyuyorsun. Esabil nasıl geliyor?
Gayet güzel geliyor.
Gerçekten bu arada ben de seninkini bayağı iyi duyuyorum yani.
Şu anda elimi sürtüyorum mikrofon olduğu kısma. Bak görüyorsun değil mi? Mikrofon burada. Bunda hemfikiriz yani. Sesi alıyor. Şimdi biraz konuşacağım.
Merhabalar, şu anda sesi Mi Pocket Speaker 2'den alıyorsunuz.
Şimdi sesi duydunuz siz de benimle aynı anda. Gerçekten müzik dinlerken beklediğim performansı elde edemedim. Dediğim gibi kapalı alanlarda kullanmanız daha iyi olacaktır. Fakat mikrofon kalitesi olarak bizi oldukça şaşırttı ve hoşumuza gitti diyebilirim. Yorumlarınızı bekliyorum ve hepsini de okuduğumuzu unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve shiftdeletenet kanalına abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.